Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, şehirlerin akıllı şehir konseptine uygun olarak daha sağlıklı ve daha yeşil olmasını sağlayacak üç boyutlu şehir modelleri üretimi ve üç boyutlu kadastro altlığı oluşturma projesini hayata geçirdi.
Üç boyutlu kadastro çalışmalarına başlarken ilk etapta üç boyutlu şehir modelleri üretiyoruz ve bunları uçaklarla aldığımız görüntülerden elde ediyoruz. Hali hazırdaki tüm durumu, tüm binaları tescilli ya da tescilsiz olarak gösterimini sağlıyoruz. Daha sonra bunların mimari projeleri ya da diğer projelerini kullanarak üç boyutlu mülkiyet haritaları elde ediyoruz ve bunları birleştirerek vatandaşımıza sunuyoruz. Üç boyutlu kadastro çalışmalarıyla beraber en yaygın kullanılan harita uygulamalarından biri olan parsel sorgudaki iki boyutlu hizmetimizi üç boyutlu olarak da sunmaya başlayacağız. Burada ana amacımız vatandaşımızın tasarruf etmek istediği gayrimenkulle ilgili doğru bilgiye ulaşması.
Vatandaşlar ev alım satım sürecinde bu projeden yararlanarak yapı ile ilgili tüm bilgilere online olarak erişebilecek.
Burada vatandaşımız satın almak istediği gayrimenkulü parsel sorgu uygulamasından girerek kişisel verilerin korunması kapsamında eğer o bina ile ilgili hak sahipliği varsa binanın içiyle ilgili daha detaylı bilgiye ulaşabilecek. Bunlar ne? Bir binanın içinde dairesinin konumu, metrekare bilgileri ve cephesi, odaların genel anlamda birbirine göre konumları gibi bilgileri çok basit olarak ulaşabilecek. Yılbaşından itibaren de projesi tamamlanan illerde bu hizmeti vatandaşımızın kullanımına sunacağız. Halihazırda uygulamalarımızın tamamı yerli imkanlarla kendi öz kaynaklarımızla geliştirildi. Bununla beraber de vatandaşımıza adım adım bu hizmeti açmak istiyoruz.